Bugün ülkemizin ekonomik durumuyla alakalı olarak vatandaşlara soracağız. Bakalım vatandaşlar neler cevap verecek.
Türkiye'nin ekonomisi çok güzel. Sadece fırsatçılar var. İşler güçleri Tayyip Erdoğan'ı yerden yere vurmak. Tayyip Erdoğan şöyle etti. Tayyip Erdoğan Kürdü bilmem şunu bunu getti. Şöyle etti böyle etti. Allah korusun o savaş bizim burada da olabilirdi.
Hiç iyi düşünmüyorum açıkçası. Bunu herkes genelde düşünüyordur da ben mesela şu an emekli olduğum halde çalışmak zorunda kalıyorum. Artık yani iki işte çalışamayan, tek işte çalışan insanlar ne yapıyor onu bilmiyorum. Yani gidişat iyi değil. Yani bunları görmeleri lazım.
Dört dörtlük Türkiye, ben dört dörtlüyüm, her şeyim denk. Hiçbir sorun yok, kriz yok.
Ülkede ekonomi kalmamış ki söylesek. Herkesin cebi boş. Yani herkes yokluktan şikayetçi.
Kötüye gidiyoruz, iyiye gitmiyoruz. Türkçesi bu. Daha önceleri daha mı bundan iyiydin? Değildin ama bu kadar da kötü de değildik yani.
Hiç de iyiye gitmiyor. Her şey pahalı. Pahalı, her şey pahalı.
Senden bir şey yok ki Türkiye borçludur ve ne olacak? Bu da, yani pek savaş da olacak, merak etmeyin.
Söyleyeceğimiz zaten çok fazla bir şey yok usta. Görünen köy kılavuz istemez denilen bir söz var. Ama 3 ay önceki fiyatlarla bugünkü fiyatlar bir değil.
Tayyip, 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 Tayyip ne yaptı ya? Affedersin ya, hepimizi bokun içinden çıkardı, kurtardı. Ne oldu? Tayyip kötü oldu. Tayyip bir şey yaptı. Sizin Tayyip kadar başınıza taş düşsün.
Bence ilk önce asgari ücretle çalışan insanları ilk önce düşünmeleri lazım. Çünkü asgari ücretle çalışan insanlar daha çok. Yani onların zaten mülkü de yoktur. Yani birikim zaten yapamıyorlar. Şu an orta direk de kalktı.
Milletin maaşı kendine yetmiyor. Ben 3800 bu ay aldım. 3800 lira maaş aldım ben. İyi mi? İyi değil. Geçinebiliyor mu? Geçinemiyor. Zor.
Bak hastam var. Kanser hastası bak işte. Ameliyat ettirecektik, bu hafta bir daha gidiyoruz. Mayva Hastaneye. Gel git gel git.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Yani diyorlar ki Tayyip onu karalayan adam, o adam geldi Türkiye, Türkiye oldu.
Çok zor. Her şey ateş pahası. Ya. Herkes bizim yediğimizi onlar da yemeli.
Yani bu ekonominin düşmesini bekleriz. Yani biz bir izinci olarak burada yani öyle gezip gördük.
Örneğin 6,5 liralık bir kira olmuş bugün 13,5 lira. Bugün 6 ay önceki aldığımız rakamla şu andaki aldığımız yağ fiyatı arasında 100 lira fark var.
Neresi memnun olabiliriz ya? Aldığı para ne göre gidiyor? Yetmiyor ya. İyi ki başka gelirimiz var, idare ederiz yoksa. Ondan başka ne olacak?
Okullar açılıyor ama herkes kan ağlıyor yani. Yok, kimsenin durumu yok açıkçası. Yani ekonomi kötü. İnsanlar etikete bakıyor, 10 defa bakıyor ama yine alışveriş yapamıyor.
Bilmiyorum yani daha da nereye kadar gider. Her gün bir zam haberleriyle uyanıyoruz. Enflasyon.
Yani geçim zor şu an. Yani mesela önceden sadece evde babamız çalışırken mesela bizi besleyebiliyordu ama şu anda 5 kişilik bir ailede 5 kişi çalıştığı halde geçim yok. Yani zaten birikim yok. Sadece karın tokluğuna o güne çalışıyoruz.
Benim bu söylemlerimden bunu izleyen arkadaşlarımız ne anlamak istiyorsa onu anlasın yani. Biz her durumundan memnunuz ama bizim elimizi kolumuzu bağlayan çok şey var. Pahalılık, pahalılık, pahalılık. Maalesef yani. Allah sonumuzu hayır etsin.
Pek iç açıcı değil. Pahalı ya. Daha ne söyleyeyim. Başka bir şey diyeceğim yok da pahalı. Dünyada her yerde bağlandı da burada daha farklı. Burada daha fazla ya. Suriye'den geliyor.
Evet.
Orada aşağı yukarı orada da %100 her şey bağlandı bu Ukrayna Savaşı'ndan sonra.
Fırsatçılar da çok, geçinmeli tabii ki. Ama bunları neden düşünmüyorlar onu anlamıyorum. Yani her şey apaçık ortada, bunları görmeleri lazım, bilmeleri lazım yani. İlk önce bu konuyu ele almaları lazım. Bunun önüne geçilmeli.
Ben kendi adıma memnun değilim açıkçası. Tamam, iyi kazanıyorum ama etrafa baktığım zaman herkes kötü.
Şu anda yani millet sıkıntı içinde. Geçim zor oluyor. Yetersiz geliyor. Geçinemiyorlar. Milletler sıkıntı yaşıyorlar sürekli. Hayat pahalılığı ortamı değiştiriyor oldukça.
Türkiye Türkiye oldu. O Tayyip Erdoğan'ı suçlamak, Tayyip Erdoğan'ı yerden yere vurmak. Ya Tayyip Erdoğan size ne yaptı ya? Bütün dertlerinizi, sıkıntılarınızı kolaylaştırdı. Her şeyde her şeyi kolaylaştırdı. Vergilerde olsun, şeylerde olsun, her şeyde imkan tanıdı. Ne oldu? Tayyip Erdoğan kötü oldu.
Ben engelliyim yani. Ama yapacak bir şey yok. Gücümüz yetmez. Öte git deseniz kimseye sözümüz geçmez. Sözü geçiren geçiriyor. Biz geçiremiyoruz. Bazı yerlere yani. Yapacağımız diyeceğimiz bu.
Şu anda bayağı bir çok kötüye gidiyor. Yani biz Almanya'dan geldiğimize rağmen yine de bize çok pahalı geliyor. Buradaki yaşayanlar ne yapar? O yüzden bayağı bir zor durumda insanlar.
Değerli izleyenler, Afyonkarahisar'da ekonominin durumunu vatandaşa sorduk. Bizlere cevap verdi. Bakalım bir başka programda nerede olacağız? Bizi takip etmeye devam edin.